Biliyorsunuz bugün Babalar Günü. Öncelikle Babalar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Ben de buradan bütün anne babaların gününü kutluyorum. Ama babalar gününü tek bir güne sığdırmamak gerek. Bence her aile bireyinin, bütün insanlığın ailesinden beraber bugüne nasıl bir değer veriyorsa, özen veriyorsa her gününe aynı şartlarda değer vermesini istiyorum bir baba olarak.
Siz bugün babanızı aradınız mı?
Ben babamı arayamadım ama ona dua ediyorum. Yani bütün ölmüş olan bütün babalarımıza Allah rahmet eylesin. Buradan sizin aracınızla diliyorum.
Küçükken babanızdan en çok hangi kelimeyi duyuyordunuz?
Küçükken ben babam yurt dışında olduğu için babamızdan pek şey olmadı. Yani aşağı yukarı 8 yaşına kadar diyelim. Hatta 7 yaşına kadar babamızla hemen hemen belki de ayrı olduk diyebilirim yani. Ben hatırladığım diyorum.
Bugün çocuklarınız sizi aradı mı?
Aradılar. Onlara teşekkür ediyorum. Bütün çocuklara da teşekkür ediyorum. Babalarına bu şekilde müjde verdikleri için.
Hediye alan oldu mu?
Hediye, ben o hediyeyi o kadar şey yapmıyorum. Çünkü bir araması hediyedir.
Peki sizce iyi baba olabilmek için ne yapmak gerekiyor?
İyi baba olabilmek için geçmişe bakmak lazım. Geçmiş ki babaların hal ve hareket davranışlarına bakmak. Biz de ona göre ki yetiştireceğimiz o çocuklara onlardan misaller örnek vererek onların da aynı şekilde gelecekte nasıl bir baba olacaklarını, yani nasıl bir şekilde hareket etmelerini anlatmak, öğretmek lazım.
Bugün babanızı aradınız mı?
Aradık.
Aranızda nasıl bir konuşma geçti?
Güzel. Babalar gününü kutladık. İşte sevgi, saygı işte. Herhangi bir şey yok başka.
Çocuklarınız sizi aradı mı?
Aradılar.
Babanızdan siz küçükken en çok hangi kelimeyi duyuyordunuz?
En çok tavsiyeler yani şunu yapma, bunu yapma, bunu getir, bunu götür veya onun gibi şeyler yani.
Peki sizce iyi baba olabilmek için ne yapılması gerekiyor?
İyi baba olabilmek için çocuğa iyi yetiştirmek lazım. Yani çocuğa güzel şeyleri, gelecekle ilgili bilgileri kazandırmak lazım yani çocuğu geliştirmek lazım.
Peki teşekkür.
Geleceği tanıtmak lazım yani.
Öncelikle Babalar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler. Herkesin babalar günü kutlu olsun.
Bugün babanızı aradınız mı?
Yok daha aramadım, arayacağım akşam işte. Az sonra arayacağım.
Ne söyleyeceksiniz?
Babalar gününü kutlayacağım işte. Ama her zaman iyi ki olduklarını söyleyeceğim. Yani Devamlı sağlıkları Yok, aramazlar.
Çocuklarınız sizi aradı mı?
Onlar daha küçük, aramazlar.
Babanızın size en çok kullandığı kelime hangisi?
Ne bileyim vallahi. Moral yerinde olduğu zaman canım oğlum der işte. <laughs>
Bugün babanızı aradınız mı?
Babamı bugün aradım.
Aranızda nasıl bir konuşma geçti?
Aramızda konuşma, Babalar Günü'nü kutladım. Babam fırıncı olduğu için gece çalışıyor. Sabahtan uyuması gerekiyordu. Böyle biraz şey oldu, hızlı bir şekilde gelişti olay. Aradım, Babalar Günü'nü kutladım. O da teşekkür etti. Hediyesini daha almadım. Bakalım, hediyesini sonra vereceğim, öyle görünüyor.
Babanız size en çok hangi kelimeyi kullanıyor?
Babam mı? Babam yani genelde mesafeliyiz babamdan. Öyle bir özel bir kelime kullanmıyor bana karşı.
Sizce iyi baba olabilmek için ne yapılması gerekiyor?
İyi baba olabilmek için sorumluluk alması gerekiyor. Yani dertlerini dinlemesi gerekiyor. Yani o şekilde. Bence babam iyi bir baba. Samimi, bize karşı samimi. Derdimizi anlattığımız zaman çözüm odaklı yaklaşıyor. Yani iyi ki babam ya.
Babalar gününüz kutlu olsun.
Evet, merhaba. Babalar Günü herkese, hepsi babalar dünyanın her yerinden kutlu olsun. Bugün Babalar Günü'dür. Ben de bir küçük bir ailenin babasıyım.
Bugün babanız aradınız mı?
Evet, aradım. Bir mesaj attım. Onlar ayrı bir ülkede yaşıyorlar. Şimdi onlara bir mesaj attım, tebrik dedim.
Çocuklarınız size hediye aldı mı?
Getiripler alsınlar ama her yer yasaktır. Her yer kapalıdır, yasaktır. Ama dolanırız, belki bir şey aldılar bilemem.
Size Babalar gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
Bugün babanız aradınız mı?
Hayır.
Neden?
Görüşmüyorum. Ayrıyız.
Tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun. Ben de kutluyorum bu arada.
Babanızı aradınız mı?
Babam rahmetli olsaydı tabii ki gider elini öperdim.
Varsa çocuklarınız sizi aradılar mı?
Hepsi de aradılar teker teker. 4 tane evladım var. Hepsi de bugün beni arayıp Babalar Günü'mü kutladılar. Bir tane de oğlum var, o da baba. Ben de onun Babalar Günü'nü kutladım. Ben ayrıca Ankaralıyım. Burada misafirim şu an.
Peki babanız küçükken size en çok hangi kelimeyi söylüyordu?
Yani ben oğlumu hoca yapacağım derdi babam rahmetli.
Dediği gibi de ben okudum. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Yani gayet Allah razı olsun yetiştirdiğinden dolayı. Çok şükür.
Sizce iyi bir baba olabilmek için ne yapılması gerekiyor?
İyi bir baba olabilmek için iyi evlatlar yetiştirmek lazım. Vatana, millete hayırlı. Ondan sonra dinini, diyanetini bilen evlatlar yetiştirmek lazım. Başka ötesi zaten kendi gelir.
Babamla alt üstte oturuyoruz. Aramadım. Sabahleyin kalktığım zaman yanına gittim babamın. Babam 81 yaşında, yaşlıdır. Öptüm babamı. Babacığım dedim, iyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun. Teşekkür ederim dedi. Senin de babalar günün kutlu olsun. Benim de 4 tane çocuğum var. Öyle. Bugüne de öyle başladım.
Çocuklarınız sizi aradı mı?
Çocuklarım küçük. Bir tanesi yani 13 yaşında. O da biraz önce benim yanıma uğradı. Babacığım dedi, babalar günü kutlu olsun. O yani. Çalışıyoruz bugün tabii ki.
Peki sizce iyi baba olabilmek?
Yani ilk önce iyi baba olabilmek için işte ahlak öğretmek, sevgiyi paylaşmak, yardımlaşmayı paylaşmak. Öyle yani. Bir şey almak değil yani illa babalar gününü.
Babamla beraber bir gün geçirdim. Aşağı yukarı saat işte 4-5 saattir beraberim. Babamın babalar gününü kutladım. O da mutlu oldu. Babalarımızın değerini
Neler yaptınız?
beraber kahvaltı yaptık. Daha sonra gününü kutladım. Kendisine sordum işte nasıl bir duygu falan gibisine, yani benim gibi bir evlada sahip olmayı hoşuna gidiyor mu gibisinden sordum. Öyle aramızda o tür espriler oldu. Birlikte bir vakit geçirdik yani o da mutlu oldu. Bence herkes babasının değerini bilmesi gerekiyor. Yani örneğin oturduğumuz arkadaşın diyelim babası vefat etmiş. Onun için tabii buruk bir gün. Biz de yaşayanların değerini bilmek lazım yani. Herkes babasının değerini bilsin. Babalar günü kutlu olsun.
Babanızı aradınız mı?
Baba yok diye aramıyoruz. Önce de olurdu. Şimdi dünya değişmiş, aramıyoruz da doğru. Evet.
Küçükken babanızdan duyduğunuz en çok kelime hangisiydi? En çok hangi kelimeyi duydunuz babanızdan?
En çok kelime iyilik yapmak duydum. Hak.